Bazı marketler su mesela atıyorum 6 lira. Yukarıda markette 3 lira. En basitinden. Su fiyatı çok farklı. Nasıl farklı? Dediğim gibi. Mesela ben alıyorum 1,5 litre 7 lira. Kimi yerde 0,5'lik 6 lira. O nasıl oluyor? Fiyat çok farklı mesela. Değişen bir şey yok ki. Markası aynı. Ya normalde edilmesi lazım ama işte demek ki edilmiyor.
3 liradan satan yer var. 5 liradan satan yer var. Öyle karşılaşıyoruz yani.
Az önce Tarım Kooperatifinden 5.90 aldığımız suyu başka bir markete baktığımızda 4 lira, 3 lira.